Şöyle kahvaltıda naneyi de çok severim. Şuradan birkaç tane nane alacağım. Şöyle alt yapraklarından alayım, tazecik olanlardan. Hı. Gerçekten çok severim ben naneyi bu şekilde çiğ çiğ yemeyi. Nanelerimizi de aldık. Şimdi bahçeye gidelim sizlerle beraber. Pisim, hepsim. Tekrardan yeni bir videomdan merhaba sevgili arkadaşlarım. Ee, dünkü videomun devamı olacak bu. Ee, sizlerle beraber dün hazırladığımız kahvaltımızı şimdi annemle beraber kahvaltımızı yapacağız. Ondan sonra çapa varmış, biraz çapa yapacağız. Ondan sonra canlar durum neyi gösteriyor sizlerle beraber bakacağız inşallah. Annem nasılsın?
İyiyim kızım, çok şükür. Sen de iyi misin annem?
İyiyim Allah'ıma bin şükür anacığım, iyiyim.
İyi olalım annem. Allah sağlığımız yerinde olsun annem. Olursa her şey olur.
Değil mi annem? Her şeyin başı sağlık değil mi anacığım?
Sağlık, sağlık kızım.
Vallahi evde kahvaltı falan yapasımız gelmiyor. Şöyle ezanımız da okunuyor aziz Allah.
Hmm.
Vallahi sabahleyin birkaç lokma <clears throat> babam diyalize giderken annemle yedik. Ama o bize kam kahvaltı olarak geçmedi. Şöyle bir de çayımızı pişirelim dedik. Şöyle bahçede kahvaltı yapalım dedik canlar. Bugün de böyle olsun. Sizlerle beraber hazırladığımız kahvaltımızı yapalım. Ondan sonra bahçeye geçelim arkadaşlar. Şöyle hemen sizleri yerleştireyim. Minnoşum. Paşam. Gel annem gel. Gel.
Heh, o da geldi mi?
Gel. Bizle beraber bahçeye gidiyor, eve gidiyor.
Hı.
Gel anne. Genelde mama yiyor bu ya, yiyecek mi bakalım?
Mama orada gider onun sahibi koymuştur sabahla yedirmiştir.
Koymuştur sahibi değil mi? Babam yedirmiştir muhakkak.
Şimdi beni şey edecekti, o yüzden koyuyor şimdi. Ben de diyen, kedi diyen bulduğunu yer diye. Ama o öyle etmiyor, saklı veriyor diyor.
Bunun da böyle dediğine bakmayın ha. Onlar da bir bakıyorum ben kedileri besleyip dur oluyor.
Aşk koman anam, aşk koman.
Annem saklı sevenlerden hayvanları aç koymaz kesinlikle ama bazen babamla atışırlar.
Ha.
Babam mama alınca kedilere.
Severim, severim de işte çok şey yapma.
Krem peynir. Gel. Gel paşam. Gel anne. Gel çocuğum. Gel çocuğum. Hah. Hah, ben de karşıya oturayım.
Bardağı çok getirmişiz de bugün kimse yok. Baksana iyi.
Belki yengem de geçer dedim ama yengem öbür tarlaya geçti.
Ha.
Bu tarlaya gelir belki diyerekten çok koyduydum.
Şimdi o da zaman kaybetmiyor. Ne hazırladın gari bir şey.
Bakın bakın o da ağzının tadını biliyor. Sadece peynirli tarafını yiyor.
<laughs> Zaten karnı toktur onun da.
Seni yok mu? Karnı toktur o mamayı yemiştir de.
Aha. Onu kıyamıyor gari.
Seni kerata seni.
Yağcağızını yiyecek peynirini.
Öbür, öbür kediler gelir yer şimdi onun beğenmediğini.
Ha. Şimdi onlar gelir bir yol.
Dur bakalım az yiyecek gibi herhalde. Seni kerata seni. Tatlıca yerine yiyor önce.
Evvela, evvela iyi yerini yiyecek.
<laughs> Şimdi çaydanlığıma poşet geçirecektim ben, unutuvermişim de. Ekmeğimizin içinde poşet varmış. Şöyle annem onu kapatıversin. Şöyle bahçeden nane topladım. Ben kahvaltıda naneyi, yeşilliği çok severim. Şöyle kenarına koyayım. Tuzu alalım. Şöyle küçük tepsiye koydum vallahi aldığı kadar. Kimisini de elimizde getirdik. Sofra bezini getirmemişiz ya. Ama neyse, tarlada sofra bezi mofra bezi hiç önemli değil.
Öyle. Birini alsan birini onu diyen anam ne?
<laughs> Şöyle patates kızartmamız var. Şöyle kaşarlı patatesimiz var. Annem de acı seviyor. Çocuklar sevmediğinden anne pul biber falan atamıyorum. Ben böyle yemeklere olsun.
Allah'a.
Kendi anca üstüne atıyorum. Önümdeyken atıyorum işte tabağımı.
Yoksa götürün annem biberinizi.
Var var.
Baban götürmemiş herhalde, var önceden bilirsen.
Ha.
Onun da çok çocukları yemiyor ya.
İşte benimkiler de yemiyor. Bir ben yiyorum ya.
Kendi yiyor.
Senin geçen sene gönderdiğinden e, bir önce gönderdin.
Ha.
Bir sonra bayağı bir tanesinin şöyle az bir şey kaldı. Dibinde onu bitirip giderim. Bir tanesi açılmadık duruyor. Şöyle annem su şişelerine katmış, yarım kiloluklara katmış pul biber.
Ha. Ha.
Beni seviyor diye. Geçen seneden. İşte bir tanesinin az kaldı. Bir tanesi duruyor ama. Şöyle sen çayımızı katacak mısın?
Yerine olursa gene yaparız anam.
Heh. Ölmezse olursak bu sene gene yaparız işte.
Tabii tabii.
Eğer sen anneme diyoruz az dik anne diyoruz. Anne, anacığımın da eli de hiç aza varmıyor. Çocuklarım götürü diye. Yeriz bolca diye.
Çok da götürmüyorsunuz da gene.
Hiç de eli, eli, eli aza varmıyor.
Çaydanlığımızın da içi bayağı kireçli. Buranın buranın kireci çok fazla ya.
Anam kireç çok bizim burada işte. Oysam yıkayan, her gün ben onun dibine el atıyan ille kireç.
Hmm. Şey bir de içine porçöz döküp de şey yaptığın zaman kireç hani çayı kötü oluyor. Hani direkt e, çay bu şekilde olduğu zaman kireç tutuyor dibindeki şeyleri.
Hmm.
Çayın güzel oluyor.
Bu dibinde tabii böyle kireç olursa iyi oluyor.
Evet.
Ama öyle de iyi olmuyor.
Hı hı.
Anam kattım şeker. Sen şekerli mi içiyorsun?
Bana iki, iki kaşık kat anne.
İki kaşık.
Çok değil. İki kaşık yeter.
İki kaşık yetiyor.
Ha, iki kaşık annem, çok değil. <laughs> Şöyle çaydanlığımızın şuraları da akmışmış. Neyse. Onu, onu, onu hiç fark etmemişim ben de.
Ben bayağı şeye düşürdüm de işte bazen coşuyor.
Şuralarını bayağı domestosla yatırsak olacakmış çaydanlığı. Neyse, köy haliyle vallahi olduğu gibi <laughs> çekiyorum.
Olsun annem, biz köylüyüz yavrum.
<laughs> Vallahi kınamayın gari, şimdi bahçe, bahçeye geldiğimiz zaman bu şekilde yapıveriyoruz hemen çaydanlığı ama fark etmemişim hiç.
Esimiz olur. Olma mı? Yaşlı insanın esiği olur. Heh, hadi. Hı.
Biz kahvaltımızı yapalım arkadaşlar. Ondan sonra da az hava da değişiyor anne ha. Az da yağış mı var bilmem.
Ha işte onda. Az öyle gibi değişti.
Değil mi? Dün çok güzel yağdıydı. Bugün hava açtıydı. Azıcık hava değişecek gibi.
Yine değişti annem bu.
Hı. Paşam. Bak yedi birazını, hepsini yemedi. Gördün mü? Ekmeğin biraz kaldı orada.
Karnı tok diyorlar.
Tabii karnı tok da öyle.
Tabii şey mama yediğinden olacak.
Tabii mamayı yemiştir tabii. <laughs>
Tamam da gelse iyiydi.
Şimdi yengem de gelir diye ben buradan bahçeye geçer diye dört bardak koydum. Tam ben de kahvaltıyı hazırlıyordum.
Hı.
Yenge illa çay içelim. Ha yengem dedi bu tarafa gideceksin. Geç kalacağım bir yol. İlla iş dediysek de gelmedi.
O da yese iyi işte.
Ha.
Kahvaltı etmişse çay içer.
Çünkü yengemin bahçe de yan taraf. Dedim ben illa ki dedim çay iç dedim. Aa dedi başka zaman dedi. Şimdi acelem var dedi. Ondan gitti yengem de. Ondan koyduydum fazlaca bardağı. Şimdi buradan bahçeye giden gelen eksik olmuyor diye. Bardağımız olsun diye. Bugün çocukları gönderdik. Babamı gönderdik. Anacığımla ikiciğimiz kahvaltı edeceğiz bugün. Kahvaltı mı öğlen yemeği mi gari ikisini bir ettik bugün.
Hı.
Sabahleyin illa ki annem iki üç lokma da olsa çayın yanında muhakkak yer, yemeden edemez annem. Şimdi babam sabahleyin saat kaçta?
Yürü gel yürü.
Fatma saat geldi herhalde, istersen bir çay koy dedi. Onu falan duydum ben. Ondan sonra bir çay koydular herhalde kahvaltı. Babam kahvaltı etmez, annem kahvaltı etmeden edemez.
İlle yaparım acık. Ondan kere saat on bir oldu mu hemen açık diyor.
Hmm. Erken yaptın ha.
Hmm.
Al bir de bundan vereyim. Al. Yiyecek mi? Yiyecek mi?
Bilmem tamam bilmem.
Yiyecek mi? Vereyim mi? Koyayım mı?
Buraya yaklaşacak.
Bakayım hemen. Toku doyurmak zormuş. Paşam.
Şey, fındık faresi bir şey buralar bunlar hep.
Hmm.
Boş kalmıyor ki. Çocuklar kimse kalmadı yanım.
Hı hı.
Vay vay vay. Şimdi akşam gelecekler mi gari? Hayla dersen getirecek baban bugün. Fatma Nur gitti, Ömer gitti, Zeynep gitti.
Bugün <laughs> bugün babam hepsinin şoförlüğünü yapacak.
Ha, servis yapacak diyor. Bir de yağış olmazsa, kuru olursa yaprakları al oraya.
Hmm.
Bir şişeye bastıralım.
Hı.
Yamuk şişe buraya.
Yağmur çöl.
Atık diye bir şey yani.
Hmm. Ama yağmur çilenmeye başladı valla. Hakikaten. Hmm.
Neden yağsa karnımız aç.
Kahvaltıyı anca yapacağız herhalde. Baksana.
Hı?
Azıcık zaten belli hava şeyi bozuk.
Hmm.
Demin yarım saat bir saat önce çok güzeldi hava, birden değiştirdi. Antalya'nın havası bir günde dört beş şeye giriyor. Bir bakıyorsun fırtına oluyor, bir bakıyorsun güneş açıyor. Arkasından bir daha yağmur yağıyor. Tekrar güneş. Antalya'nın havası hiç belli olmuyor.
Neyse kahvaltımızı yapalım da gerisi <laughs> Allah kerim.
Var Evet, evet. Gelsin ne edelim değil mi? İş bitmez annem.
Gerisini annem yapar nasıl olsa yavaş yavaş değil mi anne?
Yaparım ben.
Hafta sonunda böyle yardıma diye geliyorum bazen. Hem videoya çekeyim diyorum, işte hem yardım edeyim diye uğraşıyorum. Bazen de hiç yardımım olmuyor. İnanın ki her hafta sonu geldiğimde. Bazen de hiç yardımım olmuyor. Anneme angarya oluyorum bazen de. <laughs>
Baban geliyor. Buranın otunu diye Zeynep, Ömer, Fatma'nın diye. Başına durayım yolsunlar bakın diye. Acaba dedim ben onlar işini alır da gelir dedim. Çocuklara yolduracak. O yüzden bu çocuklar zaten toprak ellememişler. O zaman bir kere.
Çocuklar zaten bahçeyi, bahçeyi bile korkuyorlar. Buraya böcü börtü olacak diye. Benimki çok korkar bahçeye.
Hı, gelmiyorlar. Onlar ben diye göstereyim diye öyle yolun deyin diye dün orada ha bu kız hanım o ne?
Hı?
Köpeğin büyüklüğüne bak Allah'ım at gibi.
Nerede? Korktum da yani.
Ya bura nereye gidiyor?
Hoş!
Nereye? Bu habersiz geliyor sana mindenin baksana. Oo, at gibi tut.
Baksana yavruları var onun.
Tut bakalım minderi görürken.
Ha baksana. Gel.
Anneme gayrı geldi de bir şey başım.
Dur atıverin de yesin.
Anam vallahi bak.
Yesin de öte gitsin.
Ben korkarım bura gelir.
Vallahi at gibi de vallahi.
Anam bura gelir git.
Dur alsın gitsin öte.
Ayakkabı çok ilerletmedim.
Kovalayayım. Alsın öte kovalayayım ben onu.
Ayak.
Al şu minnoşun ekmeğini de ver.
Vallahi iş yapma Ülker, iş yapma. Arada gel.
Yok yok mazlum bakıyor. Gel. Gel. Al. Gel. Al da git. Gel. Al da git. Başka zaman da gelmesin ama. Ay kediye bak nasıl kaçtı.
Kaçtı vallahi ora.
Vallahi fark etmemişim.
Ondan kaçsın. Benim vallahi.
Yavruları var anne onun.
Var da işte korkuyorum.
Ha, gördünüz mü? Annem ne o diye ben de yılan gördü zannettim. Kocaman yoldan ağrı geliyormuş, tarladan ağrı.
Korkarım anam. Vallahi köpekten çok korkarım.
Hmm.
Yavruları var.
Neyse yesin, yesin de gitsin. Yesin de ben kovalayayım onu, alışmasın çok fazla buraya. Annemden de korkuyor.
Gez, değil mi? Geziyor buralarda da öyle zaten.
Ha. Hadi ye git. Yedin mi? Ye hoşt. Git. Hadi git artık. Git. Git.
Taş atar bile o zaman dedim.
Hı. Dur taş atar gibi edeyim. Yedi herhalde ekmeği. Yememiş mi?
Hı.
Yemiş yemiş. Hoş git gari. Git. Git hadi. Hadi yedin git. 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 Hadi git.
Bak
Hadi git.
Neyse korkma korkma şey o mülayim anne.
Hı, korkarım ondan.
Ha korkma korkma. Korkma da alışmasın gene canım. Ben bir sefercik atıverdim dayanamadım. Yağmur başladı ya. Anam kahvaltımız da zor edeceğiz herhalde. Yo yo görüyorum ben. Yo yo korkma. Kötü bakmıyor. Şey kötü bakmıyor şey anne.
İlle çok korkuyor anam. Köpekten çok korkuyor.
Ha, kötü bakmıyor. Kötü bakacak olsa şey derdi. Hırıldar mırıldar.
Kuyruk saldı değil mi?
Da ha, kuyruk salladı. Hemen atı ekmek verileceğini bildi. Ahıra koyduklarım duruyor mu acaba sabaha kadar öteki köpekler parçalamış mı?
Hiç koymamışlar.
Koymamışlar mı? Ha. Ondan biraz versem olurdu da.
Az bir şey kalmış onu sabah tavuklar dedi.
Ben de yılan gördüm sandım biliyor musun? Köpeğin
Üstümüze geliyor gelmiş anam.
Hı. At gibi büyük. Ben şu çaydanla için dışını iyice bir sürteyim ben. Acele hiç fark etmedim. Senin acık mutfakta ışık yanmayınca karanlık duruyor.
Hmm.
Dışarıda hepsi netle yayın gözüküyor.
Vallahi.
Ha. Açık mutfak karanlık duruyor. Hiç fark etmedim.
Bunlar iş yapıyorlar bilmem.
Hı?
Kepçe mi çalışıyor?
Hı, bir sesler var ama.
Baban baksa çay içemeyeceksin diye.
Hı?
Bir bardağı zor işte. Şekersiz alışacaksın diye.
<laughs> Yok o da benim gibi alışamaz ya.
Ama bir hafta, hı. Bir hafta on günü geçse alışır anam. Az ben alıştım mı ama?
Valla ben iki gün ben iki gün sen iş alıştın mı?
Hı. Hiç. Ben de başladım gene.
Bize bize hava atıyordun ya.
Hı.
Anam şekersiz içiliyor içiliyor derken baktıydım şekere çevirmiş annem.
Gene aynı oldu.
<laughs>
Yani şimdi yarıya düşürdüm galiba.
Hmm.
Ne bileyim, çay, şekerin, çayın tadını anlamıyorum şekersiz.
Aslında biz hiç şekersiz içmez birader.
Olsun varsın.
Biz köyde duran birisiyiz anam işte.
Değil mi anne? <laughs> Annem diyor çorabına öyle ayakla ayak üstüne attıysan video açarken çorabı kucaklarında diye <laughs> deliymiş diyor.
Ha, burada açık dururuz. Ama tarlada öyle geziyen anam da.
Olacak. <laughs> Şimdi kahvaltımızı ettik arkadaşlar biz de. Ben e, tepsimizi eve koyup geleyim. Ondan sonra çapaları diye kızım diye al gel diye. Biri burada diye biri evde diyor. Annem çapaları da alayım geleyim. Azıcık ot çapalayalım şöyle kıyısından köşesinden derken. Azıcık hiç olmazsa yediğimizi eritelim azıcık, değil mi anne?
Öyle canım. Öyle öyle. Açık hiç olmazsa çapalayalım hadi.
Azıcık oturduk vallahi, çayımızı içtik. Azıcık da yorulmuşmuşuz.
Şimdi, şimdi yaptık da o yaptık.
Bir güzel kahvaltımızı ettik. Azıcık da buraya öyle yu-, tekerleniyorsak, yuvarlanıyorsak, azıcık da kestiriyorsak daha iyi olacaktı sanki.
Ha, yaptık ama hemen uyku zamanı geldi. Kafan vuracaksın arkana.
<laughs> Değil mi?
Uyku zamanı geldi işte.
Şuraya tekerleniyorsak olacaktı hemen de.
Ekmeği yedim mi yuvarlan.
<laughs>
Ben anam yedim mi yuvarlan oraya işte bu. Öyle.
Ah, neyse, neyse bakalım. Azıcık da ot çapalayalım, ondan sonra gideriz zaten. Öğlen ezanı okunduydu. Azıcık bir iki saatte.
Namaz kılmaya giderim.
Ha.
O zamana kadar açık şey diyorum.
Ha. Ben sana sualen gelin namazını kılacaksan bura.
Ha, sen var gel. Vardır benim şişem dolu.
Öyle mi? İyi bakalım.
Hadi açık şey yapalım ondan ki.
Tamam bakalım, ben tepsiyi koyup geleyim.
Hı.